Herkese merhabalar. Bugün Y K S çalışıyorum. Bugün yirmi bir galiba, yanlış hatırlamıyorsam. Çok yoruldum, saat şu an on bir buçuk on ikiye doğru geliyor. Ee, bugün ne yaptığımı göstereceğim. Bugün çok bir şey yapmadım. Şöyle gördüğünüz gibi. Sadece size üç tane kitap, bir tane deneme göstereceğim. Bugün ilk T Y T denememe girdim. Supara yayınlarıydı. Şöyle göstereyim. seksen net geldi. seksen altı doğru, yirmi iki yanlış yani. seksen sayı yaklaşık bir şey geldi işte. seksen iki sayı falan, onları saymadım. Ee, şu şekilde Türkçe otuz beşe beş, Türkçe Sosyal on dörde altı, Matematik yirmi beşe dört, Fen on üçe altı geldi. Şimdi en son onu analiz ettim, yattım. Yatacağım yani, yattım diyemem şu anda, geçmiş zaman söyleyemem. Şöyle abi, ilk sorudan yanlış yaptık. Çok kötüydü. Şurada bir tane yanlış. Dil bilgisi iki, iki yanlış geldi. Yani genelde az da. Şu soru bu arada yanlış. Herpes kural yani bir yanlış diyebiliriz dil bilgisine. Şurada bir yine anlam. Cümlede anlam. Paragrafta anlam mı oluyor bilmiyorum. Burada yine şöyle. Burada yine böyle. Bu şekilde. Ee, sosyalden tarih dörde bir geldi. Sadece şu yanlış. Bu da çok saçma bir soruydu bu arada. Gerçekten çok eminim ama yanlış çıkan bir soruydu. Coğrafya görüyorsunuz. bir doğru dört yanlışım var. Çok saçma. İşlevsel bölge yanlış yaptık. Şunları falan yanlış yaptık. Coğrafyayı hiç anlatmıyorum. O yüzden bugün coğrafya çalıştım zaten. Ee, coğrafya başladım. on günlük bir kamp var sayısallar için. Coğrafyanın kodlarına onu başladım. Felsefede bir yanlışım var şurada. Dinde full şöyle. Şu şekilde. Matematik yirmi beşe dört dedik. Şu soru bu arada yanlış. İşaretlemedim. E, çok zor bir soruymuş. Yani hocaya sordum. Hoca da bir on dakika düşünerek söyledi. Çok kısa sorum. Şöyle göstereyim size, belki çözmek istersiniz. Ama çok zor gerçekten. Düşünmesi yani. Bir tane yol var. O düşünmesi çok zor. Sonra şu şekilde şöyle matematik. Matematiğin analizini yapmadım. Ben dört tane yanlışım var. Boşlarıma bakacağım için bunu yarın erteledim gibi oldu. Şurada bir tane yanlışım var. Saçma sapan e, periyodik problem yanlışı. Şurada bir tane yanlışım var. Kötü bir yanlış. Ne yaptık bilmiyorum. Yani şu sayfa güzel. Şu sorular güzel geçti. Şu sayfada güzel. Geometrinin altı tane işaretledim. Pardon, yedi tane işaretledim. Bir tane yanlışım var, evet. Şu yanlış, küp yanlış. Şunu yapabilseydim, tek yapamadığım üçgen şu alan sorusu. Ama bu da paralel kenar bilgisi gerekli olduğu için yapamadım. Fizikten dalgalar yanlış, optik doğru. Ee, bu ne? Öz, öz kütle doğru, ısı sıcaklık doğru. Ee, basınç doğru. Elektrik ya, boş. Ee, bu da çok basit bir hatadan yani. Bunu net yapabilirdim. Hatta yaptım bile sayılır ama çok saçma bir şekilde gitti soru, anlamadım yani. Baktım yanlış yapmışım, çok çok basit bir soru. Zaten ilk iki şeyi yaptım. Üçüncü öncülden kaçtı. Üçüncü öncü nasıl yanlış diyebilirsin? Bunun aldığı yol, üsttekinin aldığı yol, alttaki yol, aldığı yoldan bayağı bir fazla yani. Sen ona nasıl öyle bir şey diyebilirsin? Sonra kimya full.
Şöyle. Biyoloji çok kötü. ikiye dört. iki dört dört yanlış. Ya biyoloji ve coğrafya çok kötü geldi şu ana kadar. Şu yani yine gitti abi bu şekilde. Yani şunu yazmadım. Şunu yazmayınca yanlış yaptım abi. Sanki familya, aile gibi şey yapmadım. Aileme aile gibi yapınca alma, olmadı. Siz beni anladınız zaten, anlatamadım kendimi. Saçma bir soruydu ama yok çok da saçma değil bence. Bilgi sorusu güzeldi. Kalıtım çok güzel bir soruydu gerçekten. Çok beğendim. Güzeldi. Sonra abi bu e, geçen şu organelleri yazmak gerekiyordu. Ben bunu yazmadım ve yanlış yaptım. Sonra şurada denatürasyon falan bunlar. Bu da çok saçma, yanlış yaptım. Homolog kromozom ayrılması e, ol, oluyormuş şurada bir de. Ama ben kardeş kromat ayrılması zannettim. O yüzden bu yanlış geldi. Bu şekilde şu an ilk denemem. Yani yükselebilecek bir deneme. Yani bir ayın içinde doksan, doksan çıkmayı hedefliyorum. Bunun için coğrafya ve biyolojiye ağırlık vermem lazım. Artı matematikte biraz daha hızlı çözmem gerektiğini düşünüyorum. Bu bu şekildeydi. Ee, inşallah daha deneme devam ediyor çünkü. Bir sıkıntı olmaz benim için. YouTube için yani. Coğrafyadan geldik. Bir de ilk videoyu izledim. Haritalardı. Burada pek bir şey yapmadım haritalar. Burada yani şu an elimde bir kaynak olmadığı için coğrafyadan. O yüzden bunu gösteriyorum şu anda. Nerede ya? Heh. Buralara, buralara falan baktık. İşte harita, ilk önce harita şeyleri vardı. Harita bilgisi. Yani buradaydık. Şuralara falan baktık şöyle. Yani buraları işledim diyebilirim. Böyle kırk sekiz dakikalık mı otuz sekiz dakikalık bir videosu vardı. Sonra abi buradan kalıtıma devam ettik. yedi test daha çözdüm kalıtımdan. Artık kalıtıma soru kaçırmıyorum ya. Şöyle göstereyim. Kalıtım artık hiç soru kaçmıyor. Pardon. Niye böyle oldu? Yanlış yerdeyiz çünkü kalıtımda değiliz. Kalıtım ta burası. Burası. Geriden gelelim şöyle. Burası. Şurası. Şu an soru kaçması güzel, kalıtımda artı bir net yaptık. Sadece beş tane testim kaldı şu an kalıtımdan. Şöyle göstereyim. Sonra sadece ekosistem ekolojisi ve sarmal testleri kalıyor içinde. Bayağı bir sarmal testi var. otuz sorudan yedi tane sarmal testi var. Daha iki yüz soruluk bir sarmal test var yani burada. Ondan sonra abi buradan ne yaptık? Kimyanın temel yasaları bitti. Şöyle açalım. Gösterelim. Nerede? Burada da değil. Burada da değil. Şu iki arkasında olması lazım. Aynen. Ya son bir test mi ne kalmış onu yapmadım sadece galiba. Çok, bu da çok yani kolay bir konu. Yani çok işlem gerektiriyor da yani çıkmayan bir konu yani. Saçmaydı bence yani. <laughs> Neden çözdüm çözmedim. Zaten son testte şu kadar çözebildim, dayanabildiğim kadar. Şu iki testim kaldı. Bunu yarın çözerim. Zaten sonra buna geçeceğim. Yarın da bunu bitireceğim. Şu konusunu dinledim. Kolay bir konu burası da. Burayı da bitirip şu baştan gö- göstereyim.
Burayı da bitirip sonra e, diğer hafta tepkime türleri, hesaplamalar ve karışımları bitireceğim. Ondan sonraki hafta zaten okul aç, benim dershane başlıyor. Asitler, bazlar, tuzlar ve kimya her yerde kalıyor. Bu kitap bitiyor yani okul açılana kadar diyebiliriz. Bugün çalışmam bu kadardı. Yani deneme olduğu için biraz daha şey olarak kaldım. Coğrafya biraz daha uzun sürdü benim için. E, çünkü buradan tekrar etmek hiç gerçekten hiç dinlemedim coğrafyayı şu ana kadar. Şu an mezunum. dört sene beş sene hiç coğrafya çalışmadım, öyle diyeyim ben size. Ne dokuz onda dinledim ne on bir, zaten dersimiz yoktu, sayısaldık. Yoktu yani, dinlemedik hiçbir şekilde. Kötü oldu. Bir de T Y T biyoloji. Çok sıkıntı abi. Bunu tekrardan bir... Bu arada Betül biyoloji dinlemeyin bence. Bence Betül biyoloji dinlemeyin. Ben Betül biyoloji dinledim. Tamam, uzun uzun anlattı. Detaylı anlattı. Ama abi çıkacak yeri anlatmamış mı? Bilmiyorum. Benim aklımda kalmıyor. Yani neden bilmiyorum. Ben yani geçen kalıtımı şeyden dinledim. Doktor Biyoloji'den dinledim. altı yedi videosu vardı. Yani kısa kısa videolar. yirmi dakika on beş dakika falandı. Onları dinledim. Ve mis gibi anladım. Kağıda yazdım güzel. Notumu çıkarttım. Sonra mis gibi üstüne testi çözdüm. Şu an kalıtımdan çıkan her soruyu çözebilecek kapasitedeyim. Anladınız mı? O yüzden ya bilmiyorum, şu an tekrardan bir şey yapacağım. Hmm. Biyoloji kampı gibi çok kısa bir süren üç günlük dört günlük bir kamp yapacağım ve üç dört beş almayı düşünüyorum. üç dört beş alacağım. O şekilde. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay diyelim. Bir hızlı bir kapanış yapalım. <laughs>